Tatlı bir ağrı yaptı şu an bende.
<laughs> Evet, güzel bir yerden ayrıldık.
Vallahi hakikaten ya şu yol, evet bilinçli adamlar demek ki.
Ama yol da çok güzel ya. Yalnız bisikletleri gölgeye koymak lazım ha. Şu an yanıyor.
Kimsin ya?
Isınmış.
Ben şeyim acaba o yüzden mi anlamadım?
Belki. Evet arkadaşlar, uzun zamandır ben de video atamıyorum. Mehmet'i de evet çağırıyoruz, gelmiyor da. Benim de bir ev taşınma muhabbetlerim vardı. Allah'tan sonlandırdık onu yani. Ev taşınması insanı öldürüyor.
Yani çıkamamamın, çıkamamamın sebebini...
Taşınmak.
Aa bu çukur ne?
Senin hadi özel hayatın.
Özel hayat. <laughs> Yani bu kadar basit. Abi bunlar bize saldırmasın.
Saldırmaz herhalde ya.
Boynuzlara bakar mısın?
Evet, boynuzlar şey.
Oo, memintolar da iyice dolmuş. Sağmak lazım seni.
Kolay gelsin abla.
Kolay gelsin. Maşallah böyle. Tam senin özendiğin hayat değil mi?
Bunlar yarın iş. He?
Tam senin özendiğin hayat değil mi?
Evet. Bunlar inşallah yarın buradadır.
<laughs> Bence bu hayvanlar o teyzenin her şeyi olmuştur.
Aynen. Sütçüdür bu teyze. Keçi sütü ve inek sütüyle geçimini sağlıyordur muhtemelen.
Mümkün değil kestirmez bu kadın onları. Bak buranın demek ki böyle suyunun olmasının da nedeni belli oldu.
Yalak dedim ya.
Ha.
Hayvanlar su içiyor.
Ya çok fazla burada şey var ya. Coco Pops var.
Coco Pops. <laughs> Normal Coco Pops'lar işte kaynağını az önce gördük. Doğal. Hiç dünyanın parasını paketli şeylere vermeye gerek yok.
Vallahi çok ya. Çok. Çok fazla <laughs> Coco Pops var.
Bakalım pil bizi ne kadar götürecek.
Kapat abi.
Yo. Evet, testini yapıyorum arkadaş. E buraları çekmeyeceksem nerede çekeceğim? Asfaltı mı çekeceğim?
Yani o da.
Ya hala da kaşınıyor ya. Anasını sattığımın ne sinekmiş arkadaş.
Aa, bana hiçbir şey olmadı ya.
Evet arkadaşlar, buraların da bu sıkıntısı var ya. Tamam, yeşillik güzel böyle doğa moğa bilmem ne de. Yani sinek minek dadandığı zaman mahvediyor ya. Kaşıntıdan ölüyorsunuz.
Şu an ben çok rahatım.
Deniz suyuna gelmemiştir. Beni buldu tabii tazecik.
Tazecik. Hmm, yaptı.
Direkt emcükledi.
Sabah kahvaltısı.
Ee, direkt emcükledi.
Sağ sağ sağ.
Buradan mıydı?
Sağ.
Ha evet, doğru.
Oo, köprü. Kurbağalı köprü. Ama suyu abi bu ne ya? Suyun berraklığına, balıklara bakar mısın?
Şefa mı onlar?
Ya kefal mi bilmiyorum da.
Şefa şefa.
Evet arkadaşlar. Evet yosunlu ama suyun berraklığını görüyor musunuz? Harika. Balık sürülerine bakar mısın? Ve koca koca kefaller var yani. Evet bir de şu tarafa bakalım. Bakalım ne, nasıl bir şey var. Burası daha güzel.
Nasıl daha güzel ya? Aynı dere değil mi?
Değil. Burası aynı değil.
<laughs> Ha evet, burada yosunlanma daha az gibi.
Abi bakar mısın ya şunu, şunu. Aa, at varmış burada.
Çiftlik var çünkü.
Evet, at çiftliği varmış. Hmm.
Değil mi ya?
Evet Mehmet yine buldu bir dut ağacını.
Al.
Yalnız dutlar güzel.
Abi. Bak siyah.
Bak şuralarda.
Nerede görebiliyor muyum? Ya ben çok dibindeyim ya, göremiyorum. Heh.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Aha bezin düştü.
Bezin mi düştü? Of of. Allah.
<laughs> Ya bu kara dut da hemen boyu veriyor ya.
Dudumuzu da yedik. Bak bir yemediğimiz şey kaldı. Yabani armut kaldı.
Değil mi?
Tabii. Ve elma. Ya elmayı bulmamız belki daha kolay gibi ama bakalım. İncir yoktur değil mi? Daha olmamıştır.
Evet havası, hava sıcaklığı otuz altı dereceye çıktı.
Şu an etkilemiyor sanki ya otuz altılık. Etkiliyor mu?
Düne göre bir tık daha iyi hava ya. Evet denizi gördük sonunda.
Şu güzelliğe bakar mısın ya?
Bozutmasaydınız iyiydi be.
<laughs> Bisiklet kendi durdu ha. Bisiklet kendi duruyor, dikkat et.
Ben de fren sıkmadım zaten. Oo burası derin yalnız ha.
Aynen. Şimdi Mehmet abin girecek, sen de gireceksin.
Ben de mi gireceğim?
Sen de gireceksin aynen. Böyle bunları.
Eyvah eyvah.
Ha?
Eyvah eyvah.
Eyvah yok. Eyvah yok. Kameralarımızı çıkartıyoruz.
Evet, sonunda Mehmet'in zoruyla yüzdük de. Güzel oldu, iyi bir serinledik. Şimdi kurumayı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Sedir Adası denilen yer şu karşı taraf. Şu karşıdaki teknelerde biniyorsunuz. Sedir Adası'na doğru gidiyorsunuz. Buradan farklı bir yer olduğunu zannetmiyorum ben. Bilmiyorum, sen gittin mi daha önce?
Yok, hiç gitmedim.
Yani buradan farklı bir yer değildir muhtemelen de.
Ya kumu falan şey diyorlar işte, çok ince, güzel falan diyorlar ama özellikle bilmiyorum yani.
He, ince kum gibi yani.
Gitmedim.
Evet arkadaşlar, burası Sedir Adası'nın teknelerinin kalktığı yer. Şu üst taraftan bir tane daha yol devam ediyor. Karşıdan şöyle yukarı doğru. Orası da ince kum denilen bir yere gidiyor. Orada bir tesis var. Normalde araçla giremiyorsunuz. Adam sizi girişinde karşılıyor. Ondan sonra traktörle devam ediyorsunuz benim bildiğim. Biz oraya gitmeyeceğiz şimdi. Orada tesis olduğu için biraz kuruyalım. Ondan sonra bakalım yol bizi nereye götürecek.
Bir de Adaköy'ü Adaköy'ü göstermeye gideceğiz şimdi.
Adaköy zaten her zaman görüyor. <laughs>
Adaköy'ün saklı kalmış yerlerini göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, yoldan görüşürüz.
Ne kadar olmuş acaba geçiş?
Soracağım mı?
Soracağım. Belki bizimkiler gelir. Ha? Kişi başı üç yüz elli mi?
üç yüz liraymış tekneyle karşıya geçiş.
Kolay gelsin. Pardon. Kolay gelsin. Abi geçiş ne kadar oldu kişi başı?
üç yüz elli lira kişi başı gidiş dönüş.
üç yüz elli. Gidiş dönüş. Tamam, sağ ol. üç yüz elli.
Bu nasıl bir soru? Gidiş dönüş mü? Hayır, götürüyorlar geliyor.
Ne bileyim abi, alır alır. Bunlar belli mi olur? Burada her şeye ben inanırım.
Sedir Adası'nda mahsur <laughs> ma mahsur kalan. Evet. Hadi bakalım. Yola devam.
Yalnız yanaklar ağrıyor.
Yanaklar ağrır ya. Alt yanaklar değil mi?
Evet evet. Sıkıntılı bir şekilde Gökbel'e çıktık. Oradan Çamlı'ya girdik. Bakir bir yerde. Denizimize girdik. Mis. Sonra dayanamadık. Bir Sedir Adası yapalım. Orada da denizimize girdik. Şimdi bir tane aksiyonumuz kaldı.
Bence en büyük aksiyonu unuttum.
Onu dağda köyde gömünce tamamdır.
Şimdi en büyük aksiyon Gökbel'den, aman Shell'den Gökbel'e çıkmak.
Çok verimli bir tur olmadı mı ama bak.
Verimli bir tur oldu ya. O otuz dokuz dereceyi görmüşüz.
Ha?
otuz dokuz dereceyi görmüşüz.
Eyvah. Neydi o?
Bilmiyorum ki.
Hoparlör mü?
Yo. Evet. Harika.
Ne gitti?
Farım, farım gitti.
Yapma be. Ha far mı?
Aha.
Ya boş ver ya.
Nasıl boş ver ya?
Ya ben oğlum şey gitti zannettim. Mikrofon gitti zannettim ya. Far ne ya? Boş ver ya. O şey olur. Bantla mantla tutar o. Bir şey olmaz. Hatta öyle bile çalışır.
Çalışıyorlar orada.
Ya bir şey olmaz ondan.
<laughs>
Bak. Bantla tutturursun onu. At çantaya at.
Bu nasıl böyle şey oldu ya? Çok ilginç bir şekilde. Neyse.
Ben mikrofonun oldu zannettim. Korktum ya.
İşte diyorum her zaman <clears throat> malzemelerim artık miadı dolduruyor yavaş yavaş.
Evet yani dediğim mantıklı. Kaç yıllıktı o?
O mu? Gölcük'teyken <laughs> almıştım.
E tam on yıl olmuş.
on yıldır sürekli güneş yiyor yazları.
Yani.
Kışları soğuk yiyor. Ama hala da çalışıyor. Evet, sonunda kırk bir dereceyi gördük termometrede. Eyvah eyvah. Denize girdiğimiz yerde çıplak ayakta taşlara bastığımızda ayaklarım yandı benim bayağı bir. Hala da yanıyor ya. Anlamadım ben bu işi. Ama bayağı bir yandı. Müdür, gelen arabalar nasıl? He?
Heh?
Gelen arabalar nasıl?
Arabalar efsane. Yani Mini Cooper'ı, Mercedes, Jeep'ler zaten.
i yirmi.
Boş araba senin araba yani.
i yirmi.
Yani şu an en gördüğümüz boş araba senin araba.
<laughs> Lütfen.
Bir milyonluk araba yani.
Lütfen. Şahin de gördük.
Ama ben görmedim onu.
Nasıl görmedin ya? Kaç?
Görmezlikten geldim ona, bakmadım ona.
<laughs> Kaç tane Kartal Şahin geçti?
Toros da vardı ya.
Yolun güzelliğini görüyorsunuz.
Ay yolunuzu yordamınızı ya.
Ne oldu ya? Ben yolun güzelliğinden bahsediyorum. Sen oradan yolun uzuyor orada.
Gerçekten yol harika ya.
<laughs>
Gördüğüm en güzel bisiklet yolu. Evet, sıcak vurmaya başladı.
Aynen. Şu an kırk iki derece aga.
Evet.
Benim kilometre saat. Evet, geçmiş olsun bakalım. Ana yola çıktık. Çıkmak üzereyiz daha doğrusu. Buraya kadar toplam otuz kilometre yol yaptık. Pek fazla bir şey değil.
Yalnız gerçekten yolun sıcağı direkt yüzüme vuruyor ya. Huh, kırk üç derece olmuş. <laughs> Buharlaşmadan benzin istasyonuna varırsak iyi. Oo, rüzgarı da karşıdan alıyoruz. Ne güzel. Evet, geldik benzin istasyonuna sonunda. Ama kırk üç derecede bisiklet sürülüyor muymuş? Sürülüyormuş. Bakalım şimdi esas yokuş çıkınca ne yapacağız? Pıs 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 pıs. Ne haber? Ne haber? Çok güzelmişsin sen ya. Tertemizsin vallahi. Tertemizsin. Fıştık. Gözlerini yerim senin. Evet, parçalıyor yine. Evet, işkencemiz başlasın yüzde yedilik. Evet, sonunda bitirdim yokuşu. Oh, kırk dört derece, kırk beşi gördü şu an. kırk beş derece altında üç kilometre, yüzde onlara varan, ortalaması yüzde yedi olan Gökbel yokuşunu çıktık. Oh, başarılarımın devamını dilerim. Ama öldürdü ya. Vallahi billahi sıcak havada o. Berbat ediyor. Ama çıktık yine yani. Aşağıda bırakmadık kendimizi. Darısı Mehmet'in başına. Heh. Lan gölgelik yer de yok la. Geçeyim altına da serinleyeyim. Koltuk yanacak biraz ama yapacak bir şey yok. Evet, kırk beş derece altında kaynayan Marmaris'in eşsiz manzarası. Çok sıcak ya, çok sıcak. Müdür hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buharlaşmamışsın.
Çok yordu ya.
He?
Yordu.
kırk beş dereceyi gördüm aga. Gördüm, kapattım orada zaten. Efil efil sıcağı hissedelim bari.
Ya çok rüzgar olmadı mı ya? Pedal atamıyorum ya rüzgardan.
Vallahi ben rahatım. Senin arkana geçtim. Hem rüzgar gelmiyor. Manzara da güzel.
O kadar ha.
Bak şuradaki ağacın dibine çökebiliriz.
Hangi ağacı?
Şuradakinin, şuradakinin. Şuradakinin çökemeyiz de.
Şuraya işte.
Şuradakinin olabilir belki. Evet arkadaşlar, sonunda keyif yapmak için bir yere geldik. Bizim standart yerimizi. Zaten biliyorsunuz. Yalnız şuraya bir arkadaş denize evini getirmiş. Yanına da müştemilatını da getirmiş. Gözümden kaçmadı sanmayın yani. <clears throat> Biz biraz keyif yapalım, dinlenelim. Görüşürüz yine o zaman.
Müdür ağrı var mı?
Ağrı. Var tabii ya, olmaz mı?
Yanaklarda.
Nerede?
Yanaklarda.
Benim yanaklarda yok aga.
Bende var. Şortunu mu atmış o ya?
Başka şeylerde var abi.
Benim yanaklarda var ya.
Olur öyle ya.
Yani yaptırdım bize dağ taş. Kaç ay sonra. Oturamıyorum şimdi üstüne.
Denize girmek diyorum yormuş.
Yordu da abi, çok keyifliydi ama ya.
Ya keyifliydi canım.
Yani o olmadan olmazdı yani. Ya bir de yüzmedin ki zaten. Yüzmedik yani, bir şey yapmadık.
Tuzlu su yoruyor adamı ya.
Ya ben çok etkileyeceğini zannetmem. Bizi güneş yordu abi, rüzgar yordu.
Hoş geldin.
Hoş mu geldim? Hiç bilemiyorum ama hoş geldim.
elli yedi olmuş.
Tamam, benim altmış. Hatta altmış üç.
Lanet olsun.
Tamam, bir istiyorsan gel beni eve bırak, geri dön.
Yok.
Yani bence de yani hiç gerek yok zorlamaya.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir tur oldu. Değişik yerlere gittik bugün. İlk defa gittiğimiz. İlk defa videoya aldığımız. Mehmet'le de uzun zamandır tur yapmıyorduk. İyi oldu. Değişiklik oldu.
Yıprandık biraz ama değdi.
Aynen. Hava çok sıcaktı. kırk beş dereceyi gördük. Yani kırk beş derecede yüzde on on birlere varan eğimlerde yokuş çıkmak harbiden adamı öldürüyor ama yapacak bir şey yok. Neyse, bir dahaki turlarda görüşürüz. Daha Mehmet burada. Bir iki tur daha yaparız herhalde.
Yaparız inşallah.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.